İnsan beyni de yapay zeka gibi mi unutur? İşte ekranda gördüğünüz bu kışkırtıcı soru aslında bilim dünyasının uzun zamandır kafasını meşgul eden bir konu. Bugün gelin hep beraber bu sorunun izini sürelim ve cevabını bulmaya çalışalım.
Konunun derinliklerine dalmadan önce birçoğumuzun hayatında en az bir kez yaşadığı bir anı düşünelim. Diyelim ki yeni bir dil öğrenmeye karar verdiniz. Mesela İspanyolca. Başta her şey harika gidiyor. Ama sonra bir gün yıllar önce öğrendiğiniz Fransızca bir kelimeyi hatırlamanız gerekiyor ve yok. Dilinizin ucunda ama bir türlü çıkmıyor. Sanki o yeni öğrendiğiniz İspanyolca kelimeler eski Fransızca kelimelerin yerini almış gibi, değil mi? İşte bu sinir bozucu durum aslında bugün konuşacağımız konunun tam merkezinde yer alıyor. Peki bu sadece bir rastlantı mı? Yoksa beynimizin çalışma şekliyle ilgili çok daha derin bir gerçeği mi işaret ediyor?
Bu sorunun cevabını bulmak için izleyeceğimiz yol haritası işte bu şekilde. Önce yapay zekanın o meşhur unutma problemine, yani katastrofik unutmaya bir göz atacağız. Ardından insanları ve makineleri birebir aynı teste sokan dahiyane bir deneyi mercek altına alacağız. Sonra ortaya çıkan şaşırtıcı sonuçları, bu sonuçların işaret ettiği iki farklı öğrenme stilini ve en sonunda da bütün bunların unutmak dediğimiz şeyin doğası hakkında bize ne anlattığını göreceğiz. Hazırsanız başlayalım.
İlk durağımız yapay zeka dünyası. Burada mühendislerin adeta kabusu olan bir kavram var. Adı katastrofik unutma. Peki, bu tam olarak ne demek? Şöyle bir senaryo hayal edin. Bir yapay zekaya binlerce kedi fotoğrafı göstererek kedileri tanımayı öğretiyorsunuz ve bunda mükemmel hale geliyor. Harika. Sonra aynı yapay zekaya köpekleri tanıtıyorsunuz. Ama bir süre sonra bir bakıyorsunuz ki model artık kedileri tanıyamaz hale gelmiş. Sanki kediyle ilgili ne öğrendiyse hepsi beyninden silinmiş, buharlaşmış gibi. İşte yeni bir şey öğrenirken eskisini bu kadar feci bir şekilde unutma durumuna katastrofik unutma deniyor ve bu yapay zekanın en büyük zorluklarından biri olarak kabul ediliyor.
Bugüne kadar genel kanı neydi? Bunun makinalara özgü bir kusur olduğu, insan beyninin ise çok daha esnek ve üstün olduğu yönündeydi. Ne de olsa bizler hayatımız boyunca sürekli yeni şeyler öğreniyoruz ama eski anılarımızı tamamen silmiyoruz. Ya da siliyor muyuz? İşte o başta konuştuğumuz İspanyolca-Fransızca örneği bizde de bir tür karışma yaşandığını fısıldıyor aslında. Acaba yapay zekanın yaşadığı bu katastrofik durum insan beyninin çalışma prensiplerine sandığımızdan daha mı çok benziyor? İşte bilim insanları tam da bu soruyu cevaplamak için büyüleyici bir deney tasarladı.
Şimdi gelin bu gizemi aydınlatmak için kurgulanan o zekice deneye biraz daha yakından bakalım. Araştırmacılar, insanlarla yapay zekayı birebir aynı şartlarda karşılaştırarak bu unutma mekanizmalarımızın ortak bir noktası olup olmadığını anlamaya çalıştılar.
Ve bu öyle sıradan bir çalışma değil, onu da belirtelim. Son derece prestijli bir dergi olan Nature Human Behavior'da yayımlandı ve hatta dergi editörü tarafından olağanüstü yüksek kaliteli ve güncel sözleriyle övüldü. Yani bilimsel olarak çok sağlam bir temelden bahsediyoruz. Bu önemli çünkü birazdan göreceğimiz sonuçların ne kadar güvenilir olduğunu bize gösteriyor. Peki deney nasıl işliyor? Mantığı aslında oldukça basit. Hem insan katılımcılardan hem de yapay zekadan önce görev A'yı öğrenmeleri isteniyor. Bu görev ne? Bir harita üzerinde gizli bir kurala göre belirli resimlerin yerini bulmak. Bunu iyice öğrendikten sonra sıra görev B'ye geliyor. Harita aynı ama bu sefer resimler farklı, kural da farklı olabilir. Ve işte en kritik, en can alıcı adım en sonda. Katılımcılardan tekrar ilk görevi, yani A görevini yapmaları isteniyor ve ne kadarını hatırladıkları ölçülüyor. Buradaki bütün amaç, B görevini öğrenmenin A görevini ne kadar unutturduğunu net bir şekilde görmek.
İşte deneyin kilit noktası tam da burası. Katılımcılar 3 gruba ayrılıyor ve aralarındaki tek fark, ikinci görevin kuralının ilkiyle olan ilişkisi. Birinci grupta ikinci görevin kuralı ilk görevin tıpatıp aynısı. İkinci grupta kural çok benzer ama tam değil. Üçüncü grupta ise kural tamamen alakasız, bambaşka bir şey. Şimdi bir an durup düşünmenizi istiyorum. Sizce en çok unutma hangi grupta yaşanır? Muhtemelen çoğumuz kurallar tamamen farklı olduğunda deriz, değil mi? İşte bilim insanları da tam olarak bunu merak ediyordu.
Ve işte şimdi araştırmanın en heyecan verici, en şaşırtıcı kısmına, zurnanın zırt dediği yere geldik. Çünkü sonuçlar sağduyumuzun bize söylediğinin tam tersini gösteriyordu. Unutmanın asıl tetikleyicisi farklılık değil, benzerliğin ta kendisiymiş.
Şimdi şu grafiğe bir bakın. Bu grafik, insan katılımcıların ne kadar unuttuğunu gösteriyor. Şu ortadaki en yüksek çubuğu görüyor musunuz? Bütün beklentilerin aksine, unutmanın en fazla yaşandığı grup, kuralların bambaşka olduğu grup değil. Kuralların birbirine çok benzediği grup. Evet, yanlış duymadınız. Birbirine benzeyen iki şeyi peş peşe öğrenmek, birbirinden tamamen farklı iki şeyi öğrenmekten çok daha fazla unutmaya neden oluyor. Bu ilk başta kulağa inanılmaz derecede mantıksız geliyor.
İşte bu sonucu daha da sarsıcı hale getiren şey şimdi geliyor. Bu slaytta da yapay zekanın unutma oranını görüyoruz ve tablo bir öncekiyle neredeyse birebir aynı. Tıpkı insanlar gibi yapay zeka da en çok unutmayı kurallar birbirine benzediği zaman yaşıyor. Bu iki farklı sistemin de, yani insan beyni ve yapay sinir ağlarının benzer durumlarda temelde aynı problemle karşılaştığını gösteren inanılmaz güçlü bir kanıt. Unutma, belki de sadece makinelerin bir kusuru değil, öğrenme sürecinin doğal ve kaçınılmaz bir parçasıdır.
Peki ama neden? Neden farklılık yerine benzerlik unutmaya yol açıyor? Cevap, hem beynimizin hem de yapay zekanın öğrenirken yapmak zorunda olduğu temel bir takasta, bir değiş tokuşta yatıyor. Yeni bir görev eski bir göreve benziyorsa sistem bir kestirme yol kullanır. Eski bilgiyi temel alır ve böylece yenisini daha hızlı öğrenir. Bu çok verimli bir yöntem. Ama bir bedeli var. Bu yeniden kullanma süreci sırasında sistem eski bilgiyi yeni duruma uydurmak için günceller ve bu güncelleme orijinal hafızayı bozar. Yani aslında üzerine yazar. Tıpkı bir bilgisayar dosyasının üzerine yeni bir bilgiyle kaydedip eskisini kaybetmek gibi. Yani daha hızlı öğrenmek için eski hafızamızın netliğinden ödün veriyoruz. Bu, öğrenme ve unutma arasındaki kaçınılmaz bir denge. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Araştırma belki de bundan daha ilginç bir şeyi daha gün yüzüne çıkardı. Görünen o ki hepimiz bu öğrenme unutma takasını aynı şekilde yönetmiyoruz. İnsanlar arasında bu konuda net bir şekilde iki farklı strateji olduğu ortaya çıktı. Araştırmacılar, insanları birleştirenler ve ayıranlar olarak iki gruba ayırabildiklerini fark ettiler. Birleştirenler, yeni bir şey öğrenirken hemen eski bilgileriyle bağlantılar kuran, ortak noktaları arayan kişiler. Bu sayede ne oluyor? Yeni ve benzer görevleri çok daha hızlı öğreniyorlar. Ama bunun bedeli ne? Eski görevi daha fazla unutuyorlar. Diğer tarafta ise ayıranlar var. Onlar her yeni bilgiyi kendi zihinsel kutusuna koyuyor, eskisiyle pek karıştırmıyorlar. Bu strateji sayesinde eski anılarını çok daha iyi koruyorlar ama yeni bir şeyi öğrenmeleri biraz daha uzun sürüyor. Peki siz kendinizi hangisine daha yakın hissediyorsunuz? Bir birleştiren misiniz yoksa ayıran mı? Bu keşfin yarattığı heyecanı araştırmacılardan birinin kendi sözlerinden duyalım. Diyor ki, en heyecan verici anlardan biri insanların iki farklı strateji kullandığını gözlemlemekti. Ama işin gerçekten akıl almaz kısmı şimdi geliyor. Bu iki farklı insan öğrenme stilini, yapay sinir ağlarını farklı şekillerde ayarlayarak birebir taklit edebilmişler. Bu, insan davranışlarındaki bu ince farklılıkların bile temelinde hesaplanabilir mekanizmalar olabileceğini gösteren müthiş bir bulgu. Peki, bütün bu bulguları bir araya getirdiğimizde ne anlama geliyor bu? Bu deney, unutmaya dair bildiğimiz, varsaydığımız her şeyi temelden sarsma potansiyeline sahip. Bakın, Princeton Üniversitesi'nin uzmanların da vurguladığı gibi bu çalışmanın etkileri sadece tek bir alanla sınırlı değil. Makine öğrenimi uzmanları için daha zeki ve daha insansı yapay zekalar tasarlamanın kapısını aralarken, psikologlar ve sinir bilimciler için de beynimizin bilgiyi nasıl işlediğine ve organize ettiğine dair paha biçilmez ipuçları sunuyor.
O zaman bu analizden aklımızda kalması gerekenleri şöyle bir özetleyelim. Birincisi, katastrofik unutma dediğimiz şey sadece makinalara özgü bir hata değil, insan beyninde de var olan temel bir öğrenme-unutma dengesinin bir sonucu. İkincisi ve belki de en şaşırtıcısı, hafızamız için en büyük tehlike bambaşka bir şey öğrenmek değil, bildiğimiz bir şeye çok benzeyen yeni bir şey öğrenmektir. Üçüncüsü, hepimiz aynı şekilde öğrenmiyoruz. Bazılarımız bilgiyi birleştirerek hız kazanıyor, bazılarımız ise ayırarak hafızasını koruyor. Ve son olarak bu farklılıkları anlamak, gelecekte kişiye özel eğitim programları tasarlamamıza, hatta bazı zihinsel durumların altında yatan bilgi işleme süreçlerini daha iyi kavramamıza yardımcı olabilir.
Ve sizi bu son düşünceyle baş başa bırakıyorum. Öğrenirken eski bilgilerinizle hemen köprüler mi kurarsınız, yoksa her yeni konuyu ayrı bir dosya olarak mı ele alırsınız? Vereceğiniz cevap sadece nasıl öğrendiğinizi değil, aynı zamanda neden ve neyi unuttuğunuzu da açıklıyor olabilir. Çünkü günün sonunda öğrenme tarzınız aslında hafızanızın kaderini çiziyor.